Biliyoruz ki değerli kardeşlerim, Müslümanın kesin tavrı karşısında gerileyen inkar, gerilediği her adımda karşımıza cazip teklifler ve tavizlerle çıkacak. Kendi davasından taviz vererek dünyayı, dünya hakimiyetini yine kendi ellerinde tutmak isteyeceklerdir. Aldanmamalıyız. Vermek istedikleri zaten bizim hakkımız. Kimin malını kime veriyorlar? Bize sundukları taviz olarak bizden çaldıkları, bizden gasp ettikleridir. Aldanmamalıyız. Din, yani yaşama biçimi tamamen Allah'ın oluncaya kadar yeryüzüne Allah'ın dini, Allah'ın kanunları hakim oluncaya kadar ve insanlığın düşmanı cahiliye nizamları, sistemleri Allah'ın dinine teslim oluncaya kadar davamıza devam etmeli, davet ve tebliğ ve cihada devam etmeli, tavizlere aldanmamalı, kanmamalıyız.